Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir brainrot çal, yani Steal a Brainrot oynayacağız. Bir yüklenirse gireceğiz. Evet, internet biraz kötü. Steal a Brainrot biraz biraz geç yüklenirse evet, çalabilirler bütün her şeyimi. Şimdi yüklenmesini bekleyeceğiz. Büyük ihtimal birileri pusu kuruyor ama İnşallah hızlıca yüklenir. Aa, yüklendi herhalde. Vallahi yükleniyor. Ha. Tamam, iyi, hiç kimse çalmamış. En son Rabbit atmıştım. Aa, doğru ya, benim petim yok. Rabbit attığım için petim kalmadı. O zaman 10.000 paramla ne alabilirim? Bu Kakto Hippopotano iyi midir <laughs> hocam? Onun yerine belki bunu alabiliriz ama yani. Biraz kararsız kaldım açıkçası. Bir tane efektli hıçkırık tuttu herhalde ya. Anlayamıyorum ki ne oldu. Ne alabiliriz o zaman buradan? Güzel bir şey gelse. Aa bak, bu yeni gelen pet herhalde. Avokado ne? O ismini <laughs> okuyamıyorum. O zaman Kakto Hippopotano alalım. Şu an gerçi hiçbir şeyim olmadığı için base'imi açık tutuyorum. Biraz hava alsın içeriye. Zaten alıyordu, neyse. <laughs> Parayı alıp Sigma Boy gelmiş.
Sigma Boy.
Vay vay vay. O zaman tung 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 sahuru mu alsak? Bir dakika. Ne istiyordu? Tromellero Trollecina. Bak, Boneca Ambalabu alınır. Paramız yeterse. İnşallah bir 900 veya 1000 o net aldık. Bayağı iyi para veriyormuş. Kaçmadan. Daha doğrusu ne alıyoruz ki biz?
Boneca Ambalabu.
Biraz daha biriktirelim bak. Örneğin şey geliyor. Adı nedir? Tatta Sahur. Bir dakika, onun yerine neden cappuccino almıyoruz? Gitti. Keşke en baştan alsaydım. Dur bir dakika, o Tromellero Trollecina mı? Hemen oyunu Robux. <laughs> Of ya, alamıyormuşuz. Tamam, o zaman gelsem.
Cappuccino Assassino.
Bütün paramı verdim inşallah gerçekten. Yani. Bakayım hangisi daha çok para veriyor. Yani yakınlar. Ama onun yerine gideyim yani Kakto Hippopotamo alayım yani ya. Çok da aralarında bir fark yok.
Dur, çalabilirler. Kesin çalıp satarlar bu arada. Çünkü şu an birkaç rebit, bir rebit attığım için bile, ay iki rebit attığım için bir sürü rebit olan adamlar gelecek. Şimdi bakalım güzel bir şey gelecek mi? Aa dur, şu adamın base'i açıkmış da. Ha, bu adamda da çalınacak bir şey yok yani. Büyük ihtimal rebit atmış, hiçbir şey kalmamış. Şimdi ne alırsa. Seni alalım mı? Sen kaç para veriyorsun? Yani aralarında çok bir fark yok. Ben gider tung tung kalırdım. Ama yani ta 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 biraz daha. Zaten 2,5 binden de ne olacak? 2,5 bin mi yani? Daha fazla. <laughs> Bu ne ya? Bananita Dolphinita. Yani param yetseydi alırdım. Şu anlık işimize yarıyor çünkü. Dur bir dakika, yetiyor mu? <laughs> Aha, Trumillero Licina geldi. İnşallah paramız yeter. Çünkü biraz yavaş para kazanıyoruz. Hadi yetti vallahi, alıyoruz. Tabii birileri bizi.
Trulimero Trulicina.
Hayır. Yürü git. <laughs> Allah açıldı. Aa çaldı. Abi kesin görünmez oldu. Beni bekliyordu orada şeyi. Bir tane görünmezlik var ya, hırka. İşte biliyorsunuz. Onu giydi, benim evime geldi. Dibinde bekliyordu. Birazdan efsane verecek. İnşallah bu arada benim param yetecek. Normalde çimpanzinin lazım da param yok işte. Para için bir güzel paramın yetebileceği bir efsanevi yollasa. Aynen Burbaloni Luli Loli gibi. Burbaloni. Biraz garip ama. Ama şu anlık param <laughs> yetmiyor. Zor olmayız inşallah. Dur dur, kaçma, gitme. Buraya gel. Hayır, 35K istiyormuş. Dur. Harbi zor <laughs> oldu. Ne oluyor da 3 tane Team Cheese geldi. Bu arada inşallah alabilirim de. Birisi bir şey yazıyor. İnşallah kötü bir şey yazmamıştır. Yok, alamayız artık, şansımız kalmadı. Arkamıza değil önümüze bakacağız artık. Yani geleceğe. 50K paramız oldu artık. Biraz para biriktirip yani şey için, adı nedir? Abi kapat. Adı nedir o karakterin işte. Şimpanzini ben. Dur, ben ne tarafa doğru gideyim? Şimdi biraz daha para biriktirelim. Herhalde çimpanzini bananın arkadaşlar 50K istiyordu değil mi? <laughs> Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Aa, seni alabiliyor muyuz? 100K para istiyordun değil mi? Oha, çok istiyormuş. Gidin siz alın. Artık.
Yapacak bir şey yok. 250K çok. Bedava Legendary spamladığında inşallah şey spamlar ya. Adı nedir? Ah işte çimpanzini. Mistik mi? Mitik mi yollayacak birazdan? Mistik ne? Bambini Crustini arkasından da Beri Beri Becus Dicus Bombicus geldi. Onu alırız bu arada. İyi para yapıyormuş bakın. Abi alsana.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Bir şey gelmiyor. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi önceki videoda söylediğim gibi biraz daha <laughs> heyecanlı tabi bazenleri. Abi çalacak, dur dur, kapatamıyorum. Hah, kapandı. Aa, balerina gelmiş. Hiç kimse almazsa alamayız çünkü paramız yetmiyor. Alamıyorum, dur dur dur, para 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 lazım bana, para para. Lazım. Nereye gitti balerina? Bir tane daha Trolero alsak mı aslında ya? Yedekte kalsın. <laughs> Neyse boş ver. Artık bir tane daha balerina yollasana bir oyun. Yollasa da hayat bayram olsun. Oha! Flamingo ile yolladı. Ama param yetmiyor işte. 275K mı ne istiyor? O çok pahalı. Bakın. Doğru tahmin.
Strawberry flamingelli.
Başkaları alıyormuş zaten. Büyük ihtimal o işe bulaşsaydım bütün eşyalarımı çalacaklardı.
Strawberry
Adam sinirlenirdi, bana bir şey atardı. Ondan sonra beni döndürürdü. Diğerleri de gelir. Yani çalırdı. O Salamino Penguino geliyor. Alsam mı aslında onu ya? Bak abi, Legendary için o kadar uğraşılır mı ya? Gidin başka işlerle uğraşın yani. Alayım mı seni Salamino? İyi para veriyormuşsun sen de. Balerina 500 veriyor. 100K ama sen 5 ay 250, ha tamam şimdi. <laughs> 250 veriyorsun. Yani onun yarısı kadar para veriyorsun ama yani senin paran 40K, onun parası 100K. Bu biraz saçma olmuş. Oyun düzelt bunu. Bunun parası 50K olmalı. Abi az önce Strawberry Flamingelli için çok savaştılar böyle. Sürekli bir şeyler yaptılar. Ondan sonra da geldiler çaldılar ya. Onun için ben çalmazdım yani. Bıraktım gittim ben zaten. Param yetmediği için, yoksa ben de daha çok yapardım.
Şu an en çok para verenimiz sensin. Penguni. Rainero Tosterino mu ya? Nereden görsem tanırım. Bu hesaptaki en iyi petlerinden birinde. İki tane varmış adamda. Çalsam mı ya? <laughs> Bana da artık bir çalma huyu geldi. Bilgisayarda o kadar çok eşyam çalındı ki artık. Saymam bile. Yine savaş başlıyor.
Strawberry, strawberry, flamingetti.
Ben kaçıyorum. Görüyorsunuz mu? Sesi geldi direkt.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino mu? Ne dedi oyun? Bombardino. Ha, Legendary ile şey gelmiş. Abi çimpanzini yollasana. Biz ne diyoruz? Sen ne yolluyorsun oyun? Hem daha kötü çimpanzini. Kötü yerine iyi yolluyor. <laughs> Artık nasıl bir servere düştüysem arkadaşlar. En kötü petleri bile en iyiymiş gibi alıyorlar.
Bombardiro crocodilo.
Örneğin Strawberry Flamingelli.
Bombardiro crocodilo.
Yani birkaç kişi... Abi yine mi Bombardino geldi? <laughs> Artık oyun herhalde Bombardino spamlıyor. Oha, 10 dakika nasıl oldu? Oyun o kadar çok sarıyor ki yani 10 dakikanın nasıl geçtiğini anlayamadım bile. Neyse şimdi bir bakalım. Ne yapacağız? Oyun şimdi <laughs> sıkıcılaşmaya başladı. Çünkü bir türlü istediğim pet gelmiyor. Kesin bak. Çimpanzini banani değil de pandaçini bananini yollayacak. Biliyorum ben bu oyunu. Bu oyun böyle bir şey yani. Geçen tam benim ihtiyacım olan şey Bombardino Crocodilo iken hatta Bombardino daha ucuzdu. Gitti bana Bombobini yolladı. Aslında Bombobini de sonraki Rebirth'te geliyordu. Ama ne işe yarar? Zaten bir Rebirth attıktan sonra gidecekti o. Oyun o kadar çok kasıyor ki. Anlatamam. Şuna bak, her para aldığımda yerimde duruyorum. <laughs> Neymiş? Birazdan gelir. Şimdi oyun yeni gelen OG peti yollasa acaba ne kadar para verdiğini de öğreniriz. Bir de yolluyormuş. Ara sıra kontrol ediyorum belki gelir diye. Belki bilenleriniz vardır. Belki yeni gelen OG pet. Şu an bir yeni enderlik zaten o. Ama sadece bir tane var ondan. Dur göstereyim size. Onun adı da işte bilmiyorum. <laughs> Adını bilmiyorum. Bakın OG standart.
Acaba efektli, bir sürü efektli. Oyundaki bütün efektlerin ona çarpmış hali kaç para veriyordur? Nasıl ya? Adam kapımın önünde bekliyor. Dur dur. Kapatamıyorum. Heh. Adam reset atacak. Biliyorum. Artık çalacak ne var ki bende kardeş yani. Şu adamın üstüne bir bakalım ya. Merhaba klik. Oo. Görüyorum da TTT Sahur'un varmış kardeş. Oha, çalıyorlar. Dur. Adamlar onunla uğraşırken ben de onu çalayım dedim de. Neyse bir üst katına bakalım. Üst katında da bir şeyler vardır. Hiçbir şey yokmuş ya. Neyse. Bir şey gelmiş mi diye bakıyorum da yok. Ben biraz fazla abartıyorum herhalde. Oyun hiçbir şey olamayacak çünkü. Pet. <laughs> Neyse artık. Rabbit atana kadar video bitmeyecek. Neyse. Bir gel artık yani. Çimpanzini. Bir dakika sonra geliyormuş. Ya David, ne işin var senin benim base'imin önünde? Aa, adam çalmaya geliyor bak. Allah, adam bana çok kötü vurdu. Çalma ihtimali yüksek. Dur. Kilitli. Heh. Aa, yine reset çekti. Çalamayacağını biliyor ama yine de deniyor. Ben olsaydım hiç denemezdim. Oyuna yeni bir Legendary geldi mi bu arada?
Trulimero Trulicina.
Sen almayacağım. <laughs> Geldiyse bu arada onun gelme ihtimali var. Gelirse de artık siz de öğrenmiş olursunuz nasıl bir şey olduğunu. Ama ben daha çok şu an çimpanzini istiyorum oyun. Oyun beni anlayabiliyordur inşallah. Yani oyun. Eğer <laughs> 7 milyon 700 bininci beğeni benim olmasını istiyorsan oyun. Bana oyun, Allah seni ne yapmaya ya. Alacağım tabii. İpet de yani. Yani.
Glorbo frut. Glorbo frutto
Onu da bir birlikte kullanacağız da kardeşim. Ya. Üf ya. 200k param boşuna gitti. Almayacağım bu arada ben. Hayır hayır hayır. Taret koydu adam. Neyse o zaman burada videoyu bitirelim. Çok da uzun olmasın. Yani bugünkü videomuz o kadardı. Hadi görüşürüz. Hayır, base'im açıldı. Oo. <laughs> Hadi bay bay.